Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video serisiyle karşınızdayım. Bir önceki video serimizi bitirdik sayılır arkadaşlar. Artık son bir iki kısım kalmıştı. Bir mobil kısmını yapacağız. Bir de bazı animasyonlu geçişler vardı. Scroll reveal kullanmıştım ben. Onu yapacağız arkadaşlar. Bundan dolayı ben de bir yeni bir video serisine geçme kararı aldım. Hem ondan video çekeceğim hem bundan video çekeceğim sırayla. Şöyle yeni sitemizi tanıtalım. Böyle bu sitemiz şöyle olacak. Bir butik shop gibi olacak arkadaşlar. Alışveriş sitesi tam olarak alışveriş sitesi değil de kendi böyle bir butik hesabınız var da onun ürünlerini satışa çıkarıyormuşsunuz gibi olacak. Şöyle arkadaşlar, tanıtacak olursam da bakın şurada bizim bir menümüz var. Üst kısımda. Şöyle ortada bir bannerımız var. Şöyle bir bölümümüz var burada. Şurada T'yi unutmuşuz. <laughs> Sonrasında bakın bir orta menümüz daha mevcut. Burada da ürünlerimizi listelediğimiz alan mevcut arkadaşlar. Sonrasında şöyle bir bültenden haberdar olun gibi bölüm açtım buraya. Sonrasında bir referanslar bölümümüz var. Ve footer bölümümüz var. Burada da şu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi buraya tıkladığımda ana sayfaya geliyor. Burada ürünlere tıkladığımızda bakın şurada gördüğünüz üzere tümünü görüntüle var. Buraya tıkladığımızda bakın yeni bir sayfa açılıyor. Yani ürünler sayfası diye bir şey yaptık. Yani multi page bir site olacak bu arkadaşlar. Birden fazla sayfası var. Ayrıca bir de contact sayfamız var. İletişime geç bölümümüz var burası da. Yani 3 sayfalı bir site yaptık arkadaşlar. Tamam, çok zor değil. <coughs> Zaten üst ve alt kısımları kullanıp bu kısmı ekledim sadece. Bu web sitesini yapmaktan kastım da bu şekilde, yani multipage yapmamdan kasıt da birden fazla sayfa yaptığınızda bunu nasıl yapıyorsunuz, nasıl yapabilirsiniz diye bilgi vermek amaçlıydı aslında. Bundan dolayı bu şekilde yaptım. Umarım sizlere faydası olur. Bunları da ben tek tek çekeceğim arkadaşlar. Yine böyle video serisi halinde olacak. 2 günde bir, 3 günde bir atmaya çalışacağım vakit buldukça. Desteklerinizi bekliyorum. Yani abone olun, anlamadığınız kısımları sorun. Bir Telegram grubumuz var. Neredeyse birebir ilgileniyorum. Twitter'dan takip edin beni arkadaşlar. Oradan soru cevap yapıyoruz arkadaşlarla. Yani kendimizi geliştirmek için hep beraber çalışıyoruz. Ben de elimden geldiğince sizlere yardım etmeye çalışıyorum zaten. Vakit buldukça. Dediğim gibi umarım güzel bir seri olur. Sizler de beğendiğiniz bir seri olur. Size katkı olan bir seri olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.